Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Bugün de arkadaşlar şoka geldik. Şimdi size şoku gezdireceğiz. Bugün de böyle bir şok yapalım dedik. Güzel ürünler gelmiş. Çok güzel yılbaşı ürünleri, değişik ürünler. Onları size göstermek istiyoruz. Bir de biz izletelim istiyoruz sizlere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Destekleriniz ve abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Gelin hep birlikte gezelim bakalım neler neler varmış burada.
Gelin bakalım gezelim.
Şunlara bir bakalım.
Standlı bu değil mi?
Evet, bak ne kadar güzel şöyle. Standı da var içinde, üçlü. Bunun fiyatı neymiş?
149 lira.
Gayet de güzel bak, içinde standı da var.
O hangisi ya bu?
Şu değil mi?
4 parça diyor şu 100 lira.
100 lira, 100. Bak bunun fiyatı 100 lira.
Hı hı. Evet.
Gayet.
5 parça olan 150 lira şu büyük olanı.
Ona bakalım mı? Bak.
Ha ona da bakalım.
Bir de buna bakalım.
Ben de diyorum bu etiketler niye böyle? Meğersem ben yanlış anladım.
Bak dur bir bakalım şuna. Bak bu böyle.
Ha bak bunda büyük de var. Şöyle bir tane tepsisi de var.
Bak şöyle size göstereyim.
Aa ne güzelmiş.
Bak şöyle yakından göstereyim. Öbürünü de göstereyim olmadı.
Bunu da kutudan çıkarıp bakalım.
Öyle merak ettim ben nasıl duruyor bakayım. Şöyle. Bak. Ne kadar güzel bunlar ya, değil mi?
Evet güzelmiş baksana.
Şöyle göstereyim size. Çok hoşmuş bu.
Şöyle çok güzel bir kurabiyelik gelmiş. Buna bakalım.
Tamam, buna da bakalım.
170 lira.
Bu nasılmış bir bakalım. Şöyle sen tut onu.
Şöyle ver onu.
Ben bir bakayım.
Heh, koy anne.
Aa, bak ne kadar güzel. Sizin için paketten çıkarttık. Bak.
Şu dik kenarlı bu tabak var 16 santim bu.
Şu.
Evet bu.
Buna da bir bakalım. Ay çok güzel ürünler gelmiş ya.
Bu da 50 lira.
Bayıldım bunlara. Hem de 50 lira.
Evet.
Fiyatı da uygun. Şöyle bir bakalım. Nasılmış bak.
Aa ne kadar güzel değil mi?
Şöyle bak bak.
Dur bak bakayım şöyle.
Rengi çok tatlı. Çok güzel. Tamam.
Evet bir de bunlar var. Bunlar da böyle.
Tamam. Dur bakalım bunlar ne böyle minik minik.
Bunların fiyatı yazmıyor mu?
Dur bakalım. Yaz mı?
16. Aa bunlar 50 liraymış. Hani şunun fiyatını bilmiyorum o zaman.
Ha, bu mu 50 lira?
Bu 50 lira. Bu küçük olan 50 liraymış.
Tamam.
Çünkü 16 santim diyor. Şu büyüğünün fiyatını da bilmiyorum. O salata kasesi zaten. Yazmıyor.
Tamam. Bir de şuna bakalım.
Çok güzel değil mi?
Evet bak. Çok güzel. Bir de şunların güzelliğine bir bakar mısınız? Bir de bunlara bakalım. Ne güzel ürünler gelmiş.
Bu da 149 liraymış.
Vallahi. Bak şöyle gösterelim.
Boy boy değil mi?
Boy boy bak. Şöyle.
Bir de onu da oraya koy. Heh, şöyle.
Bak. Şöyle bak. Ne kadar güzel değil mi? Bunlar değil mi? Şu.
Yok. Bunların fiyatı yok ama göstereyim.
Gene de gösterelim. Biz bulursak size yazarız şuradan. Bak şu su bardaklarını söyleyeyim ben size. 59 liraymış. Baksanıza şunun güzelliğine, değil mi?
Ne güzel değil mi? Büyük büyük.
Çok güzel.
Tam şunlara bakalım. Bunlar da 50'li mumlar 70 liraymış.
Şunlar da, bunun fiyatı da 60 TL.
Dörtlü. Ay. <laughs> Yıkıyordum az kalsın. Heh.
Bak 59,90.
Şöyle kırmızısı da var.
Hı hı.
Kırmızısı. Bir de bunlar böyle kokuyor arkadaşlar. Mesela bu kiraz kokuyor.
Şu da şey kokuyor.
Ne kokuyormuş? O da böyle orkide gibi bir şey.
Orkide gibi. Onu tabii açamıyoruz nasıl koktu.
Hı hı. Lavanta mı orkide mi öyle bir şey.
Ha, öyle bir şey. Bak.
Şu top mumlara bakalım bir de.
Şunu. Ay bunlar da çok güzel. Bak bunları da bantlamışlar. Açamıyoruz.
40 lira.
40 lira. Bak.
Şunun güzelliğine bakar mısınız? Renk renk.
Çok güzel. Bak.
Beyazı var, yeşili var, bir de kırmızısı var.
Dur. Şu beyazı da göster.
Hı hı.
Şunların güzelliğine bir bakar mısınız? Bak şu mumlar var ikili. Bunlar da 39 liraymış. Bak ne kadar güzeller. Çok şahane.
Aa, onun yeşili de var anne.
Yeşil de mi var?
Bak.
Tamam. Onu da gösterelim. Bak şunların güzelliğine bak. Şunlar harika. Bak şunlar da 49 liraymış. Şunlara bir bakalım. Mum bundan da. Mum Kartepe diyor bardaklı.
Hı hı.
Bunlar da çok güzel. Şunlar da
Tekli şamdan yuvarlak 45 lira.
şunlar.
Evet.
Ha, böyle şamdan oluyor.
Şunlara bakalım. Çatılı kumbara diyor. Bu da 30 liraymış. Ne kadar değişik değil mi?
Bak ona çok güzel.
Ev gibi.
Bak şöyle. Şunun farklı rengi de var. Şu pembesini de gösterelim.
Bir de şu kutuları gösterelim. Üçlü set 90 lira.
90 liraymış bunlar. Bak şöyle. İçinde iki tane daha var bunun. Şöyle. Gayet de güzel. Şu neymiş?
O da kedi motifli metal peçetelikmiş.
Ha, peçetelik.
Hı hı.
Bunun fiyatı ne kadar? O belli.
90 lira.
Ha, 90 lira. Şunlar var.
Şurada bak resmini göstereyim.
Resmini göster.
Şöyle.
Hı hı. Şunlar var. Bunlar neymiş?
Bunlar da şey, vücut spreyi.
He, vücut spreyi.
Ama onun fiyatı yazmıyor.
Fiyatı yazmıyor. Şu saati söyleyelim bak. Çok güzel asılabilir saat 149 lira. Bak şöyle göstereyim ben size. Aa, bak bir tane daha çıktı.
Aa, arkadan bir tane daha çıktı. <laughs> Gördüm gördüm.
Oh, bir tane daha çıktı. Bak şunlar çok güzel ya, efsane.
Çok güzel. Bakın. Aa, şurada çok güzel çerezlikler varmış. Hani bunları göstermedik.
Vallahi.
55 lira.
Bak çok güzel.
Renkleri şahane.
Şahane kırmızı. Şöyle de rende var arkadaşlar. Rende.
Şarjörlü rende diye geçiyor. Fiyatı da 150 lira.
Bir bakalım. Şöyle bir bakalım nasılmış. Şöyle açıp bakalım. Bak şöyle.
150 lira. Böyle haznesi de var altında.
150 lira. Bayağı güzelmiş.
Değişik bir şey.
Şunları göstermedik. Şunları da gösterelim.
Tamam.
Şöyle parfümler var. Mesela bunlar 76 liradan 60 liraya düşmüş. Şöyle bir tane set var. Kadın parfüm deodorant set. Bu da 101 liradan 84,90'a düşmüş. Şöyle erkek parfümleri var. 159 lira. Şunlar da 159 lira yine. Anne şunları gösterelim mi? Geyikli taç çeşitleri 35 liraymış.
Bak.
Şunlar çok güzel değil mi?
Çok güzel. Tam çok güzel.
Bunlar çok güzelmiş.
Şunlar da var.
Evet bunlar da var.
Bunların fiyatı şöyle gösterelim de ne olduğunu bilemedik fiyatlarını.
Bilmiyorum, onların fiyatı yazmıyor. <laughs> Aynen.
Bak şöyle. Sarı siyah.
Parıltılı çok güzel.
Pırıltılı. Şunları gösterelim. Çantalı tokaymış. 46 lira. Şöyle bak. Kaç tane toka var içinde. Ne güzel. Takımlı. Bak şurada kase var. Cam kase.
40 liraymış.
40 liraymış. Ama tanesi değildir o.
Tanesi.
Tanesi mi? 6 bir tanesi.
Evet 13 santim. Evet.
Ha. Tamam.
Esse'nin kayık tabağıymış. 17 santim 60 lira.
Tamam. Buna da bir bakalım. Şöyle. Saniye. Bir tane değil ama bu.
Kaç tane?
6 tane, 6 tane var bunun içinde.
Aa çok güzel. Hı hı.
Fiyatı da 60 lira.
60 lira.
Ay çok güzel bunlar.
Evet çok güzel. Kullanışlı, kahvaltıda falan kullanılır yani.
10 liraya, 10 liraya geliyor tanesi. Çok uygun.
Şu çerezlikleri de göstereyim. Bunlar da 129 liraymış. Baksana anne çeşitlerine şuradan.
Tamam. Kaç para?
129.
Aa, baksana ne kadar güzel. Şöyle bak.
Ne güzel değil mi?
Ben hepsini göstereyim size modellerini.
Şu da şöyle ağaç şeklinde.
Şöyle bak. Çok güzelmiş bunlar. Bak şurada bir tane çok güzel bir battaniye var. Bunun fiyatını bulamadık ama şöyle bulursak söyleriz. 120'ye 170 ölçüleri.
Hı hı. Lira.
Bak şurada çok güzel koltuk örtüleri gelmiş buraya. 119 lira. Bak ne kadar güzel.
Aa, halı kaydırmazlar da var. 50 liraymış.
50 liraymış.
40'a 90 santim.
Bak bayağı uygun. 50 lira. Bak bunların renkleri de var şurada. Şunlar da var. Şöyle.
Onlar ne?
Bunlar.
Yok. Şunlar.
Şunlar da şey battaniye bunlar. Bir saniye.
Hı hı, ama onların fiyatı yazmıyor.
Ama çok güzel, yumuş yumuş.
Şunlara bakalım. Bunlar da şeymiş. Ekose masa örtüsü 50 lira.
50 lira. Bak çok güzelmiş ama bunlar. Şunlar ne? Pike yatak örtüsü. 180 TL bunlar. Ölçüleri de 200'e 230. Bayağı da büyük.
Hı hı.
Şu neymiş?
Bu da battaniye çift taraflı.
Bu da 350 lira. Bak bunun rengi de güzelmiş. Ölçüsüne bir bakayım. Bu çok güzelmiş ya. Bir saniye. Bulabilirsem ölçüsü sen görebiliyor musun?
180'e 220.
Ama baksana şunun rengine. Falan.
Evet.
Çok güzel.
Şurada keramika şeyi var. 13 parça kahvaltı takımı 350 lira.
Kahvaltı takımı.
Bak şöyle.
Paketli, o yüzden açamıyoruz.
Paketli açamıyoruz. Şu da paketli. Bak şurada da var bir tane.
Aa, o da 500 liraymış.
Bak bu da Bernardo'ymuş bunun markası.
9 parça. Dur bak göstereyim şöyle.
Şöyle göster. Bak bunlar çok güzel ama açık yok. Onun için gösteremiyoruz. Şu sürahiyi gösterelim size. 60 liraymış. Bak şöyle kapaklı. Gayet de güzel ürünler varmış burada.
Evet.
Şu ne?
Şöyle onun ne olduğunu bilmiyorum. Şu var. Cam vazo 101 lira.
Onu açmışlar herhalde. Bir bakalım. Açık olanları zaten gösteriyoruz size.
Hı hı.
Bak şöyle. Bu da bayağı büyük, güzel.
Büyük bayağı yani.
24 santimmiş.
Aa, mikrofiber yorgan var. Tek kişilik 275 lira.
Evet.
Görüyorsunuz burada.
Bu ne?
Şöyle bir tane çaydanlık var. Bu da 449 liraymış.
Aa, çok güzelmiş bu ya. Bayıldım buna. Bak şöyle size net olarak göstereyim. Büyüklüğü de güzel. Bak şöyle. Değil mi?
Evet. Şöyle bir tane banyo seti var. Bu da 249 liraymış. Bunu açmayın diye bantlamışlar.
Bak.
Şöyle gösterelim.
Şöyle bak. Bantlı bu da.
Hı hı.
Bak şöyle ikili mumluklar var. Şöyle açığı da var. 40, 45 liraymış bu ikililer. Şurada bir şey var. Bu neyse.
Bu da pasta seti işte 76 lira galiba. Yok o değil, pardon.
Şey bu.
Bunun fiyatı yok. Kek fanusu işte. Fanus gibi.
Kek fanusu. Ha. Tamam. Böyle renkli silikat cam kupa. Şöyle sapı renkli 30 liraymış. Şunlar Paşabahçe'nin pipetli kavanoz 33 lira. Şunlar da ananas bardaklar 35 lira. Çok güzelmiş ama bunlar.
Hı hı. Şunlar da çok güzel. 20 liraymış.
20 lira bak şu kavanozlar. Gayet de güzel.
Şunlara bakalım. Prizma saklama kabı 72 lira. Üçlüymüş bu.
Üçlü. Ay bunlar ne güzel.
Evet.
Çok güzel ürünler gelmiş buraya. Şunu söyleyelim. Porto kahvaltılıkmış 40 lira bak şöyle.
Peynir tabağı.
Peynir tabağı.
Şu var. Kedi ne? Marina tabak pasta 40-65.
Şöyle. Ama bir tanesi mi 40 lira bunun?
Evet evet.
23 santim. Evet. Şöyle.
Burada başka bir şey görünmüyor.
Şöyle sulama kabı var. 15 liraymış bu da. Ne kadar güzel. Şuna bak şuna. Ne tatlı değil mi? Bundan suluyorsunuz çiçeklerinizi. Bu da 25 liraymış. Şu neymiş? Ha, mop.
Mop ikili.
İkili 50 lira bu da. Mopa takıyorsunuz. İkili paket.
Şöyle bir tane bebek yatağı var. Anne yanı bebek yatağı 169 lira.
Bak şöyle. Şurada resimde görüldüğü gibi.
Şu pasta tabakları da 25-40'mış bunlar.
Ha, ne güzelmiş. Şunları söyleyelim. Bak taclar 19.90'mış çocuklarınız için. Bak bunlardan alabilirsiniz. Şunlar 20 lira. Şunları söyleyelim.
Şunlar ekmeklik 55.90.
Bak 55 lira. Şu küçükleri söyleyelim.
Çerezlikler 16.75. Şöyle sufle kabı var. Bunlar da 13 lira 15 kuruşmuş. Bunları da gösterelim.
Bak şurada altılı su bardağı var. 36,5 lira. Bunları söyleyelim size.
Şu büyük çay bardakları var. Bunlar da altılıymış.
Bunlar da 46,90.
46,95.
Bak çok güzel ama bunlar.
Şu aynı, şu arkadakiler.
Ha, arkadakiler mi?
Aha.
Ha tamam.
Şöyle yakınlaştırayım.
Çay bardakları, evet.
Evet aynen. Şunlar var.
Ben daha.
Bunlar da 28,75.
Bunlar çok uygun.
Bir de şöyle bir bardaklar var. Bunlar da 14,95'miş.
16 liradan inmiş onlar da. İndirime girmiş.
Çıkarayım göstereyim.
O bardakları da gösterelim size.
Şunlar var. Kapaklı kaseler 14,95. Bunlar da 10 santimmiş.
Onlar çok kullanışlı oluyor. Biz onlardan kullanıyoruz. Eğer siz de kullanıyor musunuz? Bize yorumlara yazarsanız çok seviniriz.
Şöyle Eti Burçak'ın Hindistan cevizli kremalı şeyi varmış. Bu 46,90.
Bak şöyle şu var. Bu da 29,90 şöyle.
Hı hı.
Şu fıstık mesela Amigo fıstık 19 liraymış, 23 liradan. Şunlar 11 lira. Bunlar da 11 lira. Patates tırtıklıymış bu. Acı 19,90.
19,90.
Şöyle gösterelim. Şunlar var. 22 lira 50 kuruş. Şöyle farklı şeyleri de var. Çeşitleri.
Ülker'inkiler var. Bunlar da 17,5.
Evet, bunlar da böyle. Bak bunlar sanki daha güzel.
Evet.
Bu şekil.
Haribo'nun yılbaşı çeşitleri 14,90'mış. Bunları ilk defa gördüm ha.
Şunlar.
Bunlar değil mi? Ne kadar değişik.
Çok güzel. Çilekli milekli. Kalıpları.
Bak şöyle kek kalıpları var. Bunlar da 110 liraymış.
Ne güzelmiş bak Papilla'nın. Şöyle gösterelim size. <clears throat> Şunlar ne?
Onlar da turta kalıbı, tart kalıbı.
Bunlar da aynı fiyat değil mi?
Aynı aynı aynı.
Şöyle gösterelim modellerini.
Bir de şöyle üçlü servis seti var. Bunlar, ha onları göstersen.
Bak bunları da göstereyim. Bak. Şöyle modellerini göstereyim. Farklı farklı bak.
Hı hı, hepsi de böyle kırmızı.
Bak şu da farklı.
Güzel.
Çok güzeller. Tamam, onları göster.
Şöyle üçlü servis setleri var. Bunlar da 20 liraymış. İçindekileri de şöyle göstereyim size.
Bak şurada bir şey var.
Bu da şeymiş. Kum boyama seti. 100 liraymış. Şu var.
Bak burada fiyatı yazıyor bunun.
Yok yazmıyor.
Bu değil mi?
Şey 100 liraymış. 100 liraymış bu.
Bu 100 liraymış.
Hı hı.
Evet, az önce şey yapmamıştım.
Şurada yazıyor bak. Hı hı.
Söyleyememiştim.
Bunları da söyleyelim. Bak burada çok güzel şeyler var. Tombalalar falan. Bunlara bakalım.
Tombala, tamam, bunların fiyatlarını söyleyelim tombalaların. Ne kadarmış?
Konfetinin fiyatı falan var ama tombalanın fiyatı yazmıyor ya.
Tamam. Şunları söyle.
Yasak kelimeler.
Yasak kelimeler.
Sözcük oyunu 100 lira galiba.
100 lira.
Hı hı.
Şurada bir şey daha var.
Şöyle ha sözcük oyunu 100 lira olan şuymuş ya.
Ha bu.
Bu.
100 lira olan bu.
Yasak kelimelerin fiyatı yazmıyor.
Bu yazmıyor.
Şu emlak ticaret var.
Emlak City.
Bu da 120 lira.
Bak o da 120 lira.
Hı hı.
Şunu söyledin mi sen?
Yok yazmıyor ki o.
Ha, tamam.
Kızma birader 80 liraymış.
Şu.
Hı hı.
Bak şu.
Kızma birader şu.
Şöyle bir de futbol oyunu varmış bu şekilde. Bunun fiyatı da 129 liraymış futbol sahası. Açmışlar tabii, bir garip olmuş ama.
Evet. Bak şu az önce şu battaniyenin fiyatını söyleyelim. Bu da 400 liraymış. Az önce söylemiştik de fiyatı yoktu. Bu 400 TL.
Hı hı.
Şu var. Bu ne kadarmış?
Masa örtüsü mü?
Masa örtüsü ha.
150 lira.
Bak şöyle. Ölçüleri de 150'ye 210. Bak burada açığı da var. Bayağı güzelmiş o battaniye. Şunlar ne? Kadın.
Kadın sweatshirt 199 liraymış bu da.
Hı. Bak şöyle. 199 lira, gayet de güzel.
Şöyle içlikler var. Alt içlikler 150 lira.
Şunlar bak açmışlar şöyle. Biz size göstereyim. Bunlar insanı dalamaz da bak şöyle. Güzel yani.
Şöyle çok güzel baharatlıklar var. Set üçlü 76 lira bunlar.
Ne kadar güzel. Baksana şunların renkleri ne kadar tatlı.
Şu bardaklara bakalım. Bunlar da 74,95'miş. Bunlar hani.
Onlar.
Uzun bardaklar, meşrubat bardakları.
Bunlar da 50 lira. 6 tane, 6 adet. Baksana ne güzel şekilleri falan.
Çok güzelmiş. Şunlara bakalım.
Şu tabaklar 25 liraymış. Bak bunlar. Şunlar 35 TL. Çok güzel tabaklar. Bak 35 TL'ye pasta tabağı.
Şunlar da 30 lira.
Onlar güzel şunlar.
Seramikmiş bunlar.
Çok güzel.
Şunlar var.
Şunlar da 29 liraymış. Bak çerezlik bak.
Çerezlik. Arkasında bir tane daha çeşidi var.
Bak şunların güzelliğine bak.
Çok güzel gerçekten.
Çok güzel.
Şunlar 16'lı 75 lira.
Bak bunlar da güzel. Çok uygun fiyatları.
Şu bardaklar, bunları bilmiyorum. Borosilikat bardak var. Şu 60 lira.
Ne güzelmiş bu bardak. Şöyle farklı bir şey.
Değişik değil mi?
Hı hı.
Şu var 6 kişilik kahve takımı.
O ne?
Bu da 349 liraymış.
Çok güzel. Ay, çok güzel. Şuraları da bambu tabakları.
Hı hı.
Vallahi güzel şeyler varmış burada.
Evet. Şöyle çok güzel bir bakın. Aha, baharatlık seti.
Baharatlık var. Bak şöyle ben size açıp göstereyim.
Kaşıklı 100 lira.
Standlı ve kaşıklı. Bak altına da bakın şöyle.
Hı hı.
Bak. Çok güzel.
Şöyle resimde de görüldüğü gibi arkadaşlar.
Şöyle. Borcam var. 100 lira bu. Bunun fiyatı. Şeyi de ne kadar işte bayağı böyle bak.
1950 cc.
Şöyle büyüklüğü böyle.
Şöyle çok güzel bir şey var. Bu nerede fiyatı diye bakıyorum.
Sac bunlar. İki saplı. Kaç paraymış?
Papilla'nın mı? Yok, kumsalınmış.
Yok. Kumsalın.
161 lira.
Bak bunlar ne kadar güzel. Bunların içinde gözleme, mözleme, saç. Her şey olur yani gözleme.
Şu alttaki Papilla'nınki de 819 lira.
Hı hı.
Çıkar kulp tavalıymış.
Hmm.
Tavaymış.
Bunda mesela et de kavurursun.
Hı hı.
Ne bileyim ben işte her şey olur.
Şunlar da 44,5 liraymış cezveler.
Cezveler. Şu neymiş?
Onun ne olduğunu anlamadım. Şurada narenciye sıkacağı var.
Hmm.
Bunu da söyleyelim.
Bu da 500-600 lira bak şöyle.
600 lira.
Gayet de güzel ürünler varmış burada. Ne?
Katlanır maşrapa.
16 liraymış bu. Şunları söyleyeyim. Bak şunlar da güzel. Bunlar da 45 liraymış. Bak ne kadar güzel. Baksana çok güzel.
Hı hı.
Şuna bak şuna. Çekiyor.
Şöyle çay kaşığı 6 12,95. Ay ne kadar güzel. Ucuz bir de.
Evet. Ucuz ucuz.
Şu ahşap tahta karıştırıcı 11,95.
Karıştırıcı var. 11,95.
Şöyle bir şey var. Ay ne güzel şu.
Tepsi 50 lira.
50 lira, şu tepsinin güzelliğine bak. Burada da çok değişik güzel şeyler var.
Evet.
42 liraymış.
Bunlar da yok anne, onlar değil, şu 42 lira.
Ha, 42 lira şu mu?
Şu bıçaklar.
Bıçak olan.
Üçlü.
Kepçeler ne kadar ki? Onlar 40 lira.
O 40 lira.
Bak. Şunların güzelliğine bak. Fiyatları da uygun bence. Bak 40 lira bunlar. Şöyle bak. Çeşit çeşit her şey var burada. Bak, baksana.
Evet. Piknik seti bıçağı 10 liraymış. Altılı.
Altılı. Kahve kaşığı varmış. 16,95.
95.
Bak bak. Bunlar arayınca bulunmuyor.
Evet evet.
Çok güzel böyle.
Bu kadın fitilli kumaş sabahlık da 300 liraymış.
Kaç? Bak şöyle. Şöyle yani kumaşı böyle.
Hı hı. Bereler ne kadarmış?
Dur berelere bakalım.
55.
55 lira bak. Şu berelerde 55 TL. Şu çok güzelmiş ha. Bak şöyle.
Hı hı.
Şu renkler. Her rengi var. Hangisini arzu ederseniz. Bak şurada saç boyama seti var. Bir tane kalmış.
23,90.
23,90 bak şöyle. Tarağı var, fırçası var, kabı var. Şöyle bir tane de çanta var. Bunun fiyatı da 91 liraymış. Şöyle zincirli. Kadın çantası. Toplu mandal var onlu. 30 liraymış bu da. Bu şekilde.
Evet arkadaşlar, biz şimdi şoktan eve geldik. Gerçekten çok güzel ürünler gelmişti. Yepyeni ürünler vardı. Hepsini size çektik. Umarım keyifle izlediğiniz güzel bir video olmuştur. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sizlerin destekleri bizim için çok değerli. Hepinize teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Evet, şoka gerçekten çok güzel ürünler gelmiş. Şöyle güzel bir tane bardak bulduk orada. Bunu da alalım dedik. Daha da vardı aslında alınacak şeyler de. Onu da artık daha sonra alırız. Bunu aldık arkadaşlar. Şoku çektik. Bakalım belki beğenirsiniz. Çok güzel ürünler vardı. Uygun fiyatlı ürünler var. Böyle çeşit çeşit yılbaşı ürünleri var. Onları çektik size. İnşallah umarım beğeneceğiniz, beğenerek sevdiğiniz, izlediğiniz bir video olur. Beğenerek sevdiğiniz bir video olur. O zaman kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Abonelikleriniz için, ondan sonra beğenileriniz için, destekleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Böylelikle indirimli ürünleri kaçırmamış olursunuz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.